Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine birbirinden güzel istek tarifler yapacağım. Evet, arkadaşlarımızın isimlerini yazdım buraya. İlk başta Nigar arkadaşımızın isteği var. Hemen onu yapacağım. Bulaşık deterjanı ve şampuan demiş. Hemen şöyle masamda. Bu karışımı ilk defa deneyeceğim. Duru şampuan ve Desto bulaşık deterjanı katacağım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Nigar arkadaşımızın güzelce karıştıralım. Çok güzel bir rengi var. Karıştıralım, karıştıralım. Evet, dünkü istek tarifleri yaptığım arkadaşlarım galiba izlemedi. Bakalım bugünkü istek tarifleri yaptığım kişiler izleyecek mi arkadaşlar? Evet, bu arada lütfen isteklerinizi takip edin arkadaşlar. Evet, buzdolabına kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, karışımımız buzdolabının altında beklettim. Bakın. Oo, çok güzel. Sünen bir yapısı da var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bu ikili gerçekten çok çok güzel. Hemen diğer testimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci testimize geçiyoruz. İkinci testimizi İrem arkadaşımız istemiş. Mavi elidor demiş. Elimizde mavi elidorumuz yok. Yeşil ve mor var. O yüzden yeşil elidoru kullanacağım. Ve Dalin demiş arkadaşımız. İrem için yapıyorum bu tarifi. Ve karıştıralım. Karıştıralım, karıştıralım. Bakın.
Şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Beklemeye bile gerek kalmadı gördüğünüz gibi. Hemen kabımıza alıyorum. Buzdolabına kaldırıyorum. Evet. Bakın. Kopuyor, sünmüyor ama toplanması gerçekten çok çok güzel. Bu arada bazı istek yapan arkadaşlarımız var. Daha önce de söylediğim gibi malzemem elimde olduğu sürece yapabiliyorum. Esil arkadaşımız, İpek arkadaşımız, bunlardan bir tanesi Sanem arkadaşımız. Bir de yumurtadan test isteyenler var. Yumurtanın beyazı ile ilgili test isteyenler var. O da bugün Arzu Silme kanalında Aysu arkadaşımız ve İbrahim Gurbanova arkadaşımızın istek tarifleri, yani yumurta ile ilgili olan testlerimizde oradan bulabilirsiniz arkadaşlar deyip diğer videoma geçiyorum. Arkadaşlar, üçüncü testimize geçiyoruz. Sema Dadaşova arkadaşımız istemiş. Sıvı el sabunu ve tuz demiş. Sıvı el sabununu Dex marka kullanacağım. Ve çok az miktarda tuz. Güzelce karıştıralım. Karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Şu an için bir kıvam elde edemedik arkadaşlar ama güzelce bolca karıştıralım. Bazı arkadaşlarımızın istediği deterjanları ya da şampuanları arkadaşlar ilk defa duyduklarım da oluyor. Ama markette gördüğüm zaman alıyorum. Buradan da ileteyim. Hemen buzdolabına kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim testimize.
Bu testimiz olmadı maalesef. Gördüğünüz gibi. Arkadaşımıza yine de teşekkür ederiz. Hemen diğer testimize geçelim. Dördüncü testimize geçtik. Hümeyra arkadaşımız istemiş. Blendax ve tuz demiş. Bakalım. Blendax ve tuz. Kabımıza aldık. Çok az miktarda, çok az miktarda bakın tuzumuzu ilave ettik ve karıştıralım. Bazı deterjanlar, şampuanlar sadece tek malzemeyle olabiliyor arkadaşlar. Tuz ilave ettiğimiz zaman bakalım. Blendax da onlardan bir tanesi mi? Karıştıralım. Ve buzdolabına kaldıralım arkadaşlar. Evet. Köpük köpük. Çok güzel bir görünüşü var şu an. Yeterince fazla toparlanmamış galiba arkadaşlar. Bazen malzemeleri eksik ya da fazla kattığım zaman da olmuyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Kararı size bırakıyorum ve hemen diğer testime geçiyorum. Evet arkadaşlar, 5. testimize geldik. Şevval arkadaşımız istemiş. Dalin ve Piril demiş. Dalin ve Piril. Evet, masamızda dalinimiz var. Hemen pirilimizi de aldık. Bakın. Kabımıza pirilimizi döktük. Ve dalin. Güzelce karıştıralım.
Şu an için gördüğünüz gibi bir sıkıntı var sanki, olmadı. Ama buzdolabına göndereceğim. Bakalım buzdolabında bekleyecek nasıl bir sonuç elde edeceğiz arkadaşlar. Evet, karışımımıza bakalım arkadaşlar. Olmamış. Neden acaba? Piril ve Dalin. Acaba pirili fazla mı koydum acaba arkadaşlar? Hadi yorumlarda bekliyorum. Neyi eksik ya da fazla koydum. Evet. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada kendi isimlerinizi yazarsanız buradan da onları söyleyebilirim arkadaşlar. Hoşça kalın.